Hadi lan. Hadi Sedrit.
Geriye doğru. Sakant. Bir çalım. Döndü ortaya. Önde baskı Real City'den. Günün 5. İsmet girdi araya, vuruş ve gol. Maçın henüz başı. Kazanılan top İsmet'in golü. Geriye doğru. Orada bir baskı daha. Sağ kanada doğru bıraktı. Uzun top. Karan. Taç. Orada top kaybı Cedric'ten. Taç Başak FC'nin. Seken top kalecide kaldı. Uzun top. Uzaklaştırılan top. Sağ kanat orada sıyrıldı rakipten. Bir çalım daha açtı önünü, vuruşu kaleci korner. Köşe vuruş kullanacak Başak FC. Beraberliğe çok yaklaştı. Seken top. Orada Bektaş girdi araya. Pası ortaya doğru geçmedi. Seken top Karan'ın kontrolünde. Yerden. Taç. Yakın doğru. Taç. Seken top savunma. Bir şut denemesi. Savunmadan sekti. Orada kazanılan top. Bir kez daha rakip. Savunma girdi araya. Taç. Sağ tarafa doğru gönderen top. Geçmedi. Taç.
Ortaya doğru ters kapı vuruşu kalecide kaldı. Uzun top. Karan. Samet. Karan. Orada. Kazanılan top. Sağ çapraz. Şutu yerden yandan dışarı gitti Davut. Uzun top sol kanada doğru. Taç.
Bizde kullan. Hadi beyler hadi. Hızlı gel. Hadi bir daha oğlum.
Bir çalım açtı önünü.
Samet senin o. Samet sana.
Yerden ceza sahası. Sağ çapraz. Pası ceza sahası. Sadrettin kaleci. İzin vermiyor golü. Bir vuruş. Uzak mesafe. Orta arka direğe doğru. Pası yerden. Sağ kanat doğru geçmedi. Bektaş ortaya Karan. Pası sağ kanada doğru. Bir çalım denemesi daha geçmedi. Ceza sahasına doğru. Uzun top, bir dokunuş. Ceza sahası vuruş. Yerden tek top. Ara pası geçmedi. Taç.
Orada kazanan top, bir çalım pası, yerden tek top. Elle oynama, serbest vuruş. Real City'nin hızlı oynadı. Sado, İsmet. İki kişi arasında. İsmet sekti geçmedi. Karan. Savunma girdi araya. Taç Real City'nin. Orta ceza sahası içi, kaleci tek yumruk. Bektaş orada. Kazanan top. Ahmet. İki kişilik baskı. Ahmet izin vermedi bir kez daha. Başak Sefis'te kal top, ara pası sol çizgiye, ceza sahası içi. Bir çalım vuruş yandan dışarı gitti. Net gol pozisyonu kaçıyor Başak FC'de. Uzun top. Savunma karşıladı. Yerden İsmail top kaybı geldi. Bektaş terse savunma vurdu kafayı. Taç. Gelsin. Serkan'a doğru. Ortaya doğru. Bir çalım. Sol tarafa doğru bıraktı. Yerden seken top. Savunma uzaklaştırıyor. Top ceza sahası içi. Bir vuruş, ikinci pozisyon. Kalecide kaldı. Ara pası. Orada bir anlaşmazlık. Başak kaldı. Sağ çapraza çevrilen top ve gol. 1-1 oldu. Mirali'nin golü, 1-1'lik eşitlik var mücadelede, eşitliği yakalıyor Başak FC. Orada kazanılan top karşı karşıya. Net gol pozisyonu. Topuk ve sırtı gitti.
Sağ kanat. Ara pası Yusuf'tan geçmedi. İki pozisyon kazanan top Başak geçti. Bir çalım sıyrıldı rakipten. Bir kez daha dokundu. Yerden ara pası. İndi çizgi. Orta yerden karşı karşıya. Vuruş yandan dışarı gitti out. Sol tarafı doğru Bektaş pası. Sado. Geçmedi. Taç Real City'nin. Geriye doğru şimdi uzun top. Karan orada. Sol çizgi.
Topun yönünü çevir ya.
Döndü geriye. Yusuf ara pası sekti geçmedi. Bektaş. Bektaş zorladı. Ceza sahası. Bir çalım orta yerden solma. Ahmet. Samet. Pası İsmet. İsmet sıyrıldı vurdu. Savunma girdi araya. Yerden sol kanada doğru. Sol çapraz. Bekledi takım arkadaşlarını. Sado kazandı topu. Ara pası geçmedi Sado. Bir kez daha out'a gitti. Bıraktı yerden. Ara pası geçmedi. Bir vuruş ceza sahası içi kafa sekti. Ceza sahası vuruş kaleci kurtardı. Semih. Gole izin vermedi. İkinci pozisyon üstten dışarı gitti. Yerden orada. Ayağın altından kaçırdı. Taç. Uzun top ters kanada Ahmet. Geçmedi. Şimdi ara pası sol kanada. Orada kazanan top.
Hacı 3 kişiyi bana attı.
Kaç bura?
690'ı bana attı.
Sağ kanat.
Sahibi hesapla bir doğru olması lazım herhalde.
Bir vuruş üstten dışarı gitti. Yerden tek top. Sağ kanat. Uzun top ortaya doğru geçmedi, bir kafa. Çekti. Kaç. Seken top karşı karşıya Yusuf Avut'a gitti. Dokundu, atamadı golü. Sol kanat şimdi ara pası sol çizgi. Yerden İsmet. Karan aldı önüne. Bıraktı sola. İsmet açısı var. Pası Sado karşı karşıya. Son anda savunmanın müdahalesi, korner. Köşe vuruş kullanacak REAL CİTY. Orta arka direğe. Yusuf çevirdi. Savunma. Ahmet orada bir müdahale, faul. Serbest vuruş. Başak FC'nin.
Sol tarafa doğru geçmedi, bir dokunuş. Ahmet orada. Başak FC'de kal top, bir çalım. Bir ikincisi top kaybı geldi. İsmet pası Yusuf'a, sağ kanat. İkili mücadele rakibiyle. Kazanılan top, ara pası geçmedi. Ara pası, ortada büyük boşluk. Sağ kanada doğru bıraktı. Umut'a gidiyor. Uzun top sekti. Karşı karşıya. Sado avuta gitti. Ön tarafta baskı Real City'den. Taç. Ahmet. Samet pası İsmet. İki kişi arasından sıyrıldı çıktı. Pası sol çizgiye Yusuf. Yerden pası bir kez daha İsmet çevirdi. Sado bir kez daha savunma girdi araya. Sado geldi savunmaya, aldı topu pası. Samet baktı ileriye. Yerden pası geçmedi. Geride büyük boşluk. Sol kanada doğru. Sol çapraz orta yerden ceza sahasına doğru. Taç. Seken top. Mirali. Pası <clears throat> sağ çapraza doğru. Seken top yayda. Bir çalım. Şut şansı olabilir. <clears throat> Karana çarpan top sekti, taç. Orta ceza sahasına doğru sekti. Orada kazanılan top Başak FC'de. Samet'in baskısı. Orada Bektaş girdi araya, kazandı. Pası Yusuf 3'e 0. Kaleci çıktı, tehlikeyi sezdi. Ara pası Sado sıyrıldı rakibinden. Ara pası İsmet, kaleci kurtardı. İki hamlede topun sahibi. Uzun top sağ kanada doğru. Koştu, yetişti, oyunda tuttu. Döndü dışa, ortaya. Avuta gitti.
Orada İsmet girdi araya kazandı. 3-2 pası Sado sağ çizgiye doğru indi. Köşe vuruş kullanacak Real City. Tek pas aşağı kullandı. Tek pas ara pası geçmedi. Ceza sahası içi. Samet 3 kişi arasından çıktı. Pası ortaya doğru geçmedi. Seken top İsmet'in baskısı. Eliyle bir müdahale var. Faul serbest vuruş Real City'nin. Bektaş doğrudan kaleye oturttu.
Gel gel gel.
Yerden pası geçmedi. Yerden ara pası savunma girdi araya.
Gel gel Berat Berat.
İsmet kazandı. Topuk pası Yusuf tek top. Sado vurdu ve gol. Yerden köşeye. Yusuf'un asisti 2-1 oldu skor. Tebrik ediyor. Takım arkadaşları Sadrettin'i. Kazanılan top doğrudan kaleye auta gitti. Bektaş. Ara pası bıraktı. Yerden İsmet'e gelmedi, sekti. Taç. Başak FC. Taç atışı el değiştiriyor. Atal taç atışı. Başak FC sağ kanada doğru. Kullanacak.
Biriniz dışta kalın, dışta.
Orta arka direk. Bir kafa direkten döndü.
Bas topa. Bas topa. Bas topa. Bas.
Uzaklardan denedi Yusuf, şansına utu gitti.
Boşa denemeyin abi. Boşa denemeyin abi.
Ahmet karşıladı, seken top. Sadrettin.